Karadeniz'in kalbine doğru yeşilin binbir tonu arasında ilerlerken efsanelerle dolu bir manzaraya tanıklık edeceksiniz. Sümela Manastırı. Bu görkemli yapı adeta bir kartal yuvası gibi Altındere Vadisi'ne hakim, sarp kayalıkların üzerine ustalıkla inşa edilmiş. Manastıra ulaşmak için atacağınız her adım sizi tarihin derinliklerine, bu kutsal mekanın mistik atmosferine daha da yaklaştıracak. Merdivenleri tırmanırken etrafınızdaki doğanın nefes kesen güzelliği sizi büyüleyecek. Her basamak manastırın yüzyıllar boyunca tanıklık ettiği sessizliğe ve görkeme atılan bir adım olacak.
Hiç görünmüyordu bu karşı. Tabii tabii burada genelde zaten siteler.
Yaklaştıkça manastırın heybeti ve mimarisi daha net bir şekilde ortaya çıkacak.
Buradan aşağı ineceğiz.
Sonunda zirveye ulaştığınızda kendinizi adeta bambaşka bir dünyanın içinde bulacaksınız. Duvarlardaki eşsiz freskler, zamana meydan okuyan mimari ve manastırın her bir köşesinde hissedilen o derin ruhaniyet sizi büyüleyecek. Yüzyılların bilgeliğini ve inancını taşıyan bu kutsal mekanı keşfetmeye hazır olun. Bu eşsiz manzaraya doğru atacağınız her adım sizi tarihin derinliklerine çekecek. Artık sözü bu kadim manastırın kendisine ve onun nefes kesen güzelliğine bırakma zamanı. Sizi Sümela'nın zamansız hikayesiyle ve yüzyıllardır süregelen sessizliğiyle baş başa bırakıyorum. Keyifli seyirler.
Trabzon yolunda karşılaşan keşişler, Hazreti Meryem'in rüyalarında onlara tarif ettiği Maçka Altındere Vadisi'ndeki Karadağ'a geldiklerinde ikonayı burada bir yerde bulacaklarını düşünürler ve dağın eteklerinde konaklamalarına karar. Sabah olduğunda kendilerini bir mağaranın önünde bulurlar. Mağaranın içine girdiklerinde Aziz Luka'nın resmettiği ikonayı karşılarında görürler. Buradaki mağarayı kilise Dönüştüren keşişlerin ölümlerine kadar burada yaşadıkları ve aynı anda öldükleri, ölümlerinden sonra da buranın manastıra dönüştüğü rivayet edilir. Sümela da bugünkü adını tam da bu dağdan alır. Karadağlar Latince Oras Melas anlamına gelir. Zamanla Soumelas olarak söylene gelen bu söz Sumela'ya, hatta günümüzde de Sümela'ya dönüştü. Rivayetlere göre İmparator Anastasios döneminde bu şekilde bir yapılar.
O zaman şuraya hamama girelim. Şuraya girelim. Mari abla. E bunun buraya yemekhaneyle buranın bağlantısı neredenmiş? Hamam, yemekhaneyle hamamı yan yana yapmalarına cıkmacı ikisinde bir ocak zaten ateş yakılıyor, ikisi de aynı anda.
Çok gerçekleşmesin istiyorum.
Hier ist der Heilige, schau bitte, wenn ihr links macht, ist der heilige Tropfen. Heilige Marias Wasser. Links hier. Wasser, Wassertropfen hier. Von Heiligen Maria. Also, das soll der heilige Wasser sein. Und hier ein Mönchzimmer, ein Priesterzimmer. Hier der Eingang ist verboten. Hier könnt ihr die Zyklus sehen. Jungfrau Maria wird zum Beispiel der Jungfrau Maria bekannt. Schau mal hier. Kann man sehen.
Evet, dağdan geliyor.
Echt? Zeig mal.
Hier eine Heiligenszene. Von Jesus Christus eine Heiligenszene. Hier verkündet äh, das Erzengel Gabriel Jungfrau Maria, die Geburt von Jesus Christus. Kann man ganz deutlich sehen.
Alo. Sesin geldi. Acıktım ha.
Konuşamıyoruz ki. Baban da şöyle gitti.
Yemek yiyorlar.
Burası güneşleri sakladık.
Gel gel aşağıda.
En son gittiğim noktada abla tepeden Sonra banyo mu ediyorsun? Banyo mu ediyorsun? Buz, bildiğin buz. Ne yani banyo mu ediyorsun?
Güzel mağara. Şey dere geçiyor.
Aha. Aha. Kramp girecek birazdan.
Gel buradan.
Bacağıma kramp girecek birazdan, haberiniz olsun.
Niye, ne oldu?
Ne bileyim ben, ağır geldi.
Burada bir şey girilmiyormuş.
Buraya niye
Yok, bakmak için geldik. Girilmiyormuş.
Hadi gidelim.
Hadi girelim, kapatacağız.
Burası son. Buradan çıkış yok.
Neresi? Şunları görmüyor musun? Geyik nedir? Geyik acaba geyik? Niye eskiye benziyor?
Sağdan sağdan.
Kaç yaşındayız biliyor musun? Burada nefes almak zorlaştırıyor insanı.
O geri dönüyor. Biz geziyoruz.
Orada iniş var mı?
Hadi.
Seremoni bitsin.